Sizlerle beraber Red Bull dörtte e, şey yapacağız. Red Bull dörtte Red Bull dörtte ne yapacak? E, bossları, bosslarla savaşacağız. E, ilk önce karanlık fabrikadan başlayacağız arkadaşlar. Bu çok kolay. Bak o onun olduğu yer kapanmıyor. Bak burası kapanmayacak. Öyle yapacağız. Son bir kez daha vurursak diğer round, diğer round'a geçiyoruz. Tamam. Evet. Sonra oh. Şimdi onlar kapatacak. Oh. Ha, evet. Doğru. Sonra bunlar sonra tekrar. Evet. Sonra bunlar kapatacak şimdi. Oh, galiba. O ya, o yeter. Yeter ya. Ha, yeter. Ben ölüyorum. Yeter ya. Çok zor. Şimdi hangiler kapanacak? Geldi sonra da bitti ya şurada. Boss'un yanında o da size koşacak. Çıkın böyle. Yes. Son bir canı kaldı. Ee. Ama burada aşağı gelecek. Hayır, ölmedi. Çünkü gitmedi testereli. Yeah. Allah. E, nasıl ölmüyor? Bakın, daha yakın durmak lazım. Evet. Bak şimdi öldü. Araba, ara, araba fabrikası kurmuşlar buraya ya. Agalarımız çıktı bizden. Fabrikaları yıktırıyoruz. Herkes çok mutlu. Kelebekler uçuşuyor. <coughs> Yes, sevindi.
Kanka ya, sınırsız canım olamaz. Para, para. <coughs> O kadar para yatıramam. Aga galiba evet, biliyorum biliyorum. Arkadaşlar bu kısım bayağı bir zor. Çünkü bak elektrikli kısım bayağı zor. Evet, evet, evet. Nasıl yapacağız? Ortada duracağız galiba. Evet, evet, evet. Oh. Oh, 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 öleceğim, öleceğim, öleceğim. Vallahi öleceğim. Ah, sonra gidiyorlar. Oğlum hiç canım gitmedi, yes. Arkadaşlar videoda olduğumuz için gaza geldim. Gaza gelmedim de. Ters eve gittik biz bu boss'la. Aa, niye vurdun? Niye vuruyorsun dayı? Ters ev. Ters eve gidiyoruz. Ters gibi bir ters ev. Zıpladığınızda. Aa. Yeah, öldürdük. Herkes çıktı. Yay. Kırmızı top çok mutlu. Arkadaşlar bu oyunun Türkçesi şey. Kırmızı top dört. Aha bu çok kolay valla. Bu çok büyük. Ortaya geldiğinde vuracağız. Gelsin bir. Tamam. Ama ama vurdu bana bana vurdu. Ha. Hadi gel. Abo. Ya Dayı ya oğlum. Oğlum bu çok kolay. Biz niye buna öldük ya? İkinci round var ya, çok zor ikinci round. Abi bak yeter ya, yeter ya, yeter ya. Bıktım. Şurada durak bir şurada duracağız. Oh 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 oh, çarpmadık. Ama ya abi ya. Arkadaşlar ben kesin öleceğim burada ya. Can kazanmak için reklam izleyerek can alabiliyorsunuz. Bütün canınızı gider sonra. Ben biliyorum. E bu, bu round çok kolay. Burada duracaksınız, zıpladığınızda açacak gideceksiniz. Evet. Şu hazırım şimdi hadi. Böyle çok kolay. Aha gitti. Daha zor, daha zor yer geldi. Bekle. Aga. Zor kısım bu vallahi, yemin ederim çok zor arkadaşlar. Biz bu kısmı nasıl yapalım? Ya aga ön son bir canım var. Dur reklam izleyeceğim. Ama şimdi iki tane reklam izleyeceğiz ya. Yok ettirmeyeceğim.
Bakalım İngilizcen ne durumda? Eğer sorularıma doğru yanıt verirsen, benden bir yılbaşı hediyesi alacaksın. Önce basit bir soru ile başlayalım. İngilizce'de kedi nasıl söylenir?
Cat.
Seni duyamıyorum. Ah tabii, bu sadece bir video. Seni duyabilmem ve anlayabilmem için uygulamayı açman gerekir. Uygulamayı indir.
Oh. Arkadaşlar boss'u öldürmek çok kolay. Ama diğer round, diğer round çok zor. Ay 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 ay. Adam beni sekti, adam beni sektirdi lan. Adam beni sektirdi resmen. İki kez sektirdi. Bir, iki, üç. Allah ne verdiyse. Ama öldüm lan. Allah ne verdiyse. Ezildim ya. Allah ne verdiyse. Az daha ölüyordum ya. Ya yeter oğlum. Bak bakacağım ha. Allah, yeter aga. Aga yeter. Oh. Son bir tane kaldı hadi. Allah ne verdiyse. Hadi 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 hadi. Evet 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 orada geçiş. Uuu. Selamun aleyküm. Bekle kurtaracağım seni. Bakın nasıl ezbere biliyorum. Daha anahtar çıkmadan önce anahtar daha yeni çıktığında bastım lan. İlk defa çünkü ben yerini biliyorum ezbere. Bana hemen çıktı. Yeee yeee. Halay çekiyorlar. Horon. Horon. Horon çekiyorlar. Kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Bay bay.